Ereksiyon kalitesini artırmaya yardımcı olabilecek afrodizyak meyve sularından bahsedeceğiz. Dördüncü tarifi kocam da denedi. Performansı gerçekten arttı. Denediğiniz tariflerin etkilerini yorumlara yazın. Birinci olarak, karpuz suyu ile başlayalım. Karpuz, nitrik asit üretimini artıran sitrulin adı verilen bir amino asit içerir. Bu, disfonksiyonla mücadelede kullanılan bazı ilaçların etkisine benzer şekilde kan damarlarının gevşemesini sağlar. Bu, kan dolaşımını iyileştirir ve hassas bölgelere daha fazla kan akışı sağlar. Günde bir bardak karpuz suyu, özellikle sabahları içildiğinde gece performansınızı artırabilir. Ferahlatıcı, hafif ve su dolu olan bu içecek, vücudunuzun su dengesini korumasına da yardımcı olur ki bu, sağlıklı bir cinsel hayat için kritik bir faktördür. Bu arada tarif videolarını isteyenler, yorumlarda istedikleri tarifleri yazsınlar. İkinci meyve suyu nar suyu. Nar, güçlü bir antioksidan olup kan dolaşımını iyileştirir ve kan basıncını düşürür. Bazı çalışmalar, en az iki hafta boyunca her gün nar suyu içmenin ereksiyon kalitesini önemli ölçüde iyileştirdiğini göstermiştir. Gün boyunca daha iyi emilim sağlamak için sabahları küçük bir bardak tüketmenizi tavsiye ederim. Bu meyve suyu, hem kardiyovasküler hem de cinsel sağlığı iyileştirmek için idealdir. Üçüncü olarak, kereviz ve salatalık suyu. Kereviz, androsteron adı verilen bir hormon içerir ve bu hormon cinsel isteği uyarır. Salatalık ise vücudun su dengesini korumasına yardımcı olur. Bu ikisinin birlikte oluşturduğu yeşil meyve suyu, sadece ferahlatıcı olmakla kalmaz, aynı zamanda doğal bir cinsel tonik görevi görür. Kan dolaşımını iyileştirmenin yanı sıra rahatlamayı teşvik eder ve stresi azaltır. Bu da daha keyifli bir mahremiyet için hayati öneme sahiptir. Bu meyve suyunu haftada iki veya üç kez tüketebilirsiniz. Dördüncü olarak, zencefil ve limon suyu. Zencefil, erojen bölgelere kan dolaşımını artırarak bilinen uyarıcı özelliklere sahiptir. Ve limon ise C vitamini açısından zengindir ve fiziksel direnci artırır. Bu meyve suyu, cinsel hayatınız için enerji bombası gibidir. Özel bir randevudan veya romantik bir geceden önce bir fincan tüketmenizi öneririm. Sadece bir bardak yeterlidir ve zencefilin ısısı sizi çok daha yoğun bir geceye hazırlar. Kocam zencefil ve limon suyunu içtikten sonra çok daha güçlü hissettiğini söylemişti. İş arkadaşlarına da önermiş. Beşinci meyve suyu, muz ve badem sütü. Muz, potasyum açısından zengindir ve bu da dolaşımı iyileştirir. Badem sütü ise esansiyel yağ asitleri sağlamakta olup, cinsel hormonların üretimi için hayati öneme sahiptir. Bu meyve suyu, enerji ve libido artışı isteyenler için idealdir. Özellikle kahvaltının bir parçası olarak her gün tüketilebilir ve güne enerji ve canlılıkla başlamanızı sağlar. Altıncı olarak, çilek ve üzüm suyu.
Çilek, antioksidanlar açısından zengindir ve üzümler resveratrol içerir. Bu madde kan damarlarının esnekliğini artırır. Birlikte, sadece kan akışını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda cilt ve kalp sağlığını korumaya da yardımcı olur. Bu da genel iyilik haliniz için anahtardır. Bu meyve suyunu haftada üç kez, yemeklerle birlikte tüketmenizi öneririm. Böylece etkilerini daha iyi artırabilirsiniz. Yedinci meyve suyu pancar suyu. Pancar, nitrik oksit açısından zengin olup, bu madde kan damarlarını genişleterek genital bölgeye daha fazla kan akışını sağlar. Birçok çalışma, pancar suyunun ereksiyon direncini ve kalitesini artırmada etkili olduğunu kanıtlamıştır. Bu meyve suyu biraz güçlü olduğundan, öğleden sonra yarım bardakla başlamanızı ve kendinizi nasıl hissettiğinize bağlı olarak miktarı artırmanızı öneririm. Sekizinci olarak, maca suyu. Maca, Ent dağlarına özgü bir kök olup, yüzyıllardır doğal bir afrodizyak olarak kullanılmıştır. Bu meyve suyu, libido ve cinsel enerjiyi artırmak için idealdir. Maca, sperma üretimini artırmanın yanı sıra erkeklerde hormonal dengeyi de iyileştirir. Günde bir bardak yeterlidir ve uzun vadede etkilerini hissetmeye başlayacaksınız. Toz halinde satılan macayı en sevdiğiniz meyve suyuyla karıştırarak tüketebilirsiniz. Maca suyu, doğal bileşenleri sayesinde sadece cinsel sağlığınızı desteklemekle kalmaz, aynı zamanda genel enerji seviyenizi de yükseltir. Günlük yaşamın getirdiği stres ve yorgunlukla başa çıkmanıza yardımcı olurken, zihinsel berraklık ve odaklanma yeteneğinizi de artırır. Düzenli olarak tüketildiğinde, hormonal dengeyi korur ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri sağlar. Bu sayede, hem fiziksel hem de duygusal olarak daha dengeli bir yaşam sürdürebilirsiniz. Maca suyu, doğanın size sunduğu bu değerli armağanı hayatınıza dahil ederek, sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşama adım atabilirsiniz. Dokuzuncu meyve suyu ananas ve bal. Ananas, bromelain adlı bir enzim açısından zengindir. Bu enzim testosteron seviyelerini artırır ve ereksiyon kalitesini iyileştirir. Bal ise doğal bir enerji vericidir ve bu meyve suyu, ekstra bir destek gerektiği anlarda mükemmeldir. Özel bir gece öncesinde veya mahremiyet öncesi küçük bir aperatif olarak tüketebilirsiniz. Bu, ihtiyacınız olan ekstra nabzı sağlar. Veda etmeden önce, ana listede olmasa da özel bir yer hak eden bir meyve suyu anmasını yapmak istiyorum. Borov suyu. Borov, doğal bir enerji ve cinsel güçlendirici olarak bilinen tropikal bir meyvedir. Vitaminler, mineraller ve amino asitler açısından zengin olan bu meyve, testosteron seviyelerini artırır, kan dolaşımını iyileştirir ve genel vitalite hissi sağlar. Borov suyu, direnç ve cinsel isteği artırmak için haftada iki veya üç kez tüketilebilir. Ayrıca enerji kaynağı olarak da mükemmeldir. Bu da daha aktif ve motive hissetmenize yardımcı olur. Su ile veya diğer meyve suları ile karıştırılarak tüketilebilir ve borov, cinsel hayatınızı canlandırmak isteyenler için doğal ve etkili bir çözüm olarak ün kazanmıştır.
Repertuarınıza ekstra bir seçenek arıyorsanız, boromu denemeyi unutmayın. Mahrem anlarınızın tadını çıkarmak için gereken ekstra itici gücü size sağlayacağını göreceksiniz. Bu doğal meyve sularını günlük rutininize dahil etmek, sadece cinsel sağlığınızı değil, aynı zamanda genel sağlığınızı da destekleyecektir. Düzenli olarak bu meyveleri tüketmek, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineralleri almanıza yardımcı olurken, enerjinizi artırır ve yaşam kalitenizi yükseltir. Ayrıca, sağlıklı bir cinsel yaşam için dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve stresten uzak bir yaşam tarzı benimsemek de büyük önem taşır. Bu meyve suları, bu dengeli yaşamın lezzetli ve pratik bir parçası olarak, günlük sağlığınızı korumanıza ve cinsel yaşamınızı iyileştirmenize katkıda bulunacaktır. Onuncu ve son olarak, kakao ve badem suyu. Kakao, teobromin açısından zengindir ve bu madde sinirleri uyarır ve ruh halini iyileştirir. Badem ise zengin çinko ve magnezyum kaynağıdır ve bu mineraller sağlıklı hormonal dengeyi korumanıza yardımcı olur. Bu meyve suyu, akşamları sıcak bir içecek olarak tüketmek için mükemmeldir. Rahatlatıcı ve mahremiyet dolu bir ortam yaratır. Şimdi veda etme zamanı. Unutmayın ki cinsel sağlık, genel iyilik halinizin temel bir parçasıdır ve doğa, onu güçlü ve canlı tutmak için bize birçok araç sunar. Bu konuşmayı beğendiyseniz, kanalımıza abone olmanızı ve sağlığınız ve mahremiyetinizin korunmasıyla ilgili daha fazla tavsiye ve konuyu takip etmenizi öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.